Buyurun. Hoş geldiniz. Burada bir tane odamız var. Şurada da ailelerimizin kullandığı mutfağımız var. Her aileye ayrı mutfaklar düşünüldü. Şurası bir aileye ait. Ocağı, çekmeceleri, tabakları, bardakları. Burası başka bir aileye ait. Diğer ailemize. Yine ocağı. Burası diğer bir ailemize ait. Herkesin buzdolabı ayrı. Burası birinci ailemizin banyosu. Her ailemize ait birer tane banyo var. Yolumuz burada ikiye ayrılıyor. Burada ikinci ailemiz, burada da üçüncü ailemiz var. Bu evde üç aile kalıyor.